Herkese selam. Pastacı Kızın Mutfağına hoş geldiniz. Yepyeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Bugün sizlere nefis, muhteşem bir karamelli tart tarifim var. Önce kabımızın içerisine bir su bardağına yakın öğütülmüş cevizi alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu ve bir çimdik tuzu da ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kakaoyu da ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Karışıma yüz gram tereyağı ve bir tüm yumurtayı da ekleyip yine tekrar karıştırıyoruz ve sonrasında iki su bardağı unu ilave edip hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz güzelce yoğrulduktan sonra hamurdan iri ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz ve yirmi yirmi iki adet, e, toplamda elde etmiş oluyoruz. Tamamını bu şekilde önceden hazırlıyoruz.
Ben tartları makinede pişireceğim için e, makinenin ebatına göre ayarladım. Ama dilerseniz siz tek büyük bir tart da yapabilirsiniz veyahut hamuru bütün açıp kalıpla kesip küçük tart kalıplarına yerleştirip ya da küçük cupcake kağıtlarına yerleştirip o şekilde de e, küçük tartlar elde edebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz hamurları gördüğünüz gibi ben tart makinesinde e, pişirdim. Tamamına aynı işlemi uygulayıp hepsini hazır hale getirdim. Daha önce de söylediğim gibi siz e, eğer makineniz yoksa hamuru direkt açıp bir kalıpla kesip e, minik tartolet kalıplarında da yapabilirsiniz. İçine bir yağlı kağıt koyup onda da şekil verebilirsiniz. Tamamen evdeki imkanlara göre hazırlıyoruz. İç dolgusu için bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri uygun bir tavaya döküp e, eritiyoruz ve karamelize yapıyoruz. Karameli yakmamaya özen gösterin. E, çabuk yanabiliyor. Karamelize olduktan sonra önce tereyağını, sonra da bir buçuk su bardağı kremamızı ekleyip güzelce kıvamlı bir hale getiriyoruz. Videoda ben yanlışlıkla önce kremayı ekledim. Tereyağını sonraya bıraktım. E, aslında önce tereyağının eklenmesi gerekiyordu. Ama çok da e, problem olmadı. Ve önce ben bir çay bardağı krema ilave ettim. Ama bana koyu geldiği için yarım çay bardağı da sonradan ilave ettim. Toplamda bir buçuk çay bardağı krema kullanmış oldum.
Karamelimiz hazır hale gelince ben bir kase kavrulmuş fındık ilave ettim. Eğer siz isterseniz fıstık da ilave edebilirsiniz veya ceviz de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Hazırlamış olduğumuz fındıklı karameli soğumadan hemen tartoletlerin içerisine pay ediyoruz ve eşit bir şekilde hepsinin dolgusunu yerleştiriyoruz. İç dolgusunu yerleştirdikten sonra dış kremayı hazırlamaya başlıyoruz. Bu arada karamelimiz de e, soğumuş ve hazır hale gelmiş olacak. Dış kreması için bir çay bardağı e, sıvı kremaya bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave edip güzelce çırpıyoruz ve yüz elli gram kadar mascarpone kullanıyoruz. Eğer mascarponeniz yoksa e, krem peynir de kullanabilirsiniz. Üçünü birlikte güzelce çırptıktan sonra katı bir kıvam alacak. En son e, kıvam aldıktan sonra yüz gram kadar eritilmiş beyaz çikolatayı ve bir çay bardağı Hindistan cevizi tozunu da ilave edip spatula ile gördüğünüz gibi güzelce karıştırıp özleştiriyoruz ve sıkma poşetine koyup tartoletlerimizin üzerine güzelce sıkıyoruz. Yapması gerçekten kolay ve e, gerçekten yiyen herkesten tam not alan çok e, güzel, harika bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Özel günlerinizde misafirlerinize de şık sunumlarla sunabilirsiniz, ikram edebilirsiniz.
Ben servis etmeden önce üzerine eritilmiş e, bitter çikolata gezdirdim ve sunumumu bu şekilde hazırladım. Videoyu ve tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup e, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.